Hello, everybody.
Herkese merhaba.
I am Basel Adra from Yatta in the southern occupied West Bank.
Ben Basel Adra. İşgal altındaki Batı Şeria'nın güney bölümünden geliyorum.
I'm glad to be here with you. It's a pleasure to thank the First Lady and Mr.
Burada bulunmak benim için büyük bir memnuniyet. Sayın Hanımefendiye ve Sayın Duran'a teşekkür ederek başlamak istiyorum.
Duran for giving us the space as a Palestinian journalist. I am proud to come from my home and to deliver my story, the story of my people, of the Palestinians, to the Turkish audience, to the Turkish president who hosted me yesterday.
Bize gazeteci olarak burada bulunma fırsatını verdiler. Evimden kalkıp buraya geldim ve Filistinlilerin hikayesini Türk Cumhurbaşkanlığı nezdinde anlatma fırsatını yakaladım.
And I'm really proud to be today accompanied by my colleagues, journalists from Gaza Strip.
Dün de Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşme fırsatım oldu ve Gazze Şeridi'nden gazeteciler ile ilgili bilgileri kendisine sundum.
I want to thank them for their
Kendisine de çok teşekkür etmek istiyorum.
power, for what they've been giving, for their steadfastness, and for speaking out loud and telling the world about the genocide.
Çok kararlı tavırları, çok yüksek bir şekilde bizim sesimizi yankılanmasını sağladığı için ve soykırıma karşı duruşu için.
A conference like this one is very important for us as a Palestinian journalist, as a Palestinian people, to tell our stories as the power that trying to hide the truth and to hide our stories, and the mainstream media and investments in hiding and manipulating the truth and serving the Israeli occupation for a long, long time is very disgusting.
Bunun gibi konferanslar Filistinli vatandaşlar ve gazeteciler olarak bizler için oldukça önemli. Çünkü mevcut durumda hem hakikat hem de bizim hikayelerimiz saklanmaya çalışılıyor, görünürlüğü düşürülmeye çalışılıyor. Ve ana akım medyada genellikle manipülasyon kullanılarak, hakikati manipülasyonu yoluyla ve yalan haberler yoluyla çok uzun süredir bazı müdahaleler gerçekleştiriliyor. Gerçekten çok rahatsız edici bunlar.
And we as Palestinians, as you can see, put our bodies and ourselves in very dangerous places in order to document and to show the truth and to tell the people and the world what's really going on.
Ve sizin de bildiğiniz gibi biz kendilerimizi ve kendi bedenlerimizi çok büyük risk altına sokarak canımız pahasına çok tehlikeli koşullarda haber yapmaya ve orada neler olup bittiğini tüm dünyaya göstermeye, anlatmaya çalışıyoruz. Ve bugün Gazze'den bir meslektaşım konuşma yaparken ve onlar aslında görevlerini yapmaya çalışırken İsrail gidip bilinçli bir şekilde kasıtlı olarak onları öldürdüğünü gördüğümde tabii ki çok kızıyorum, çok öfkeleniyorum.
I am speaking with anger today when I see journalists from Gaza when they are speaking about their stories. Israel deliberately killing, targeting them in their tents, targeting and killing their families, like what happened with Wael Dahdouh, the Al Jazeera reporter. But also I'm angry about, on the other hand, those soldiers
Ve aynı zamanda askerlerin bombalama yoluyla ya da hedef alma yoluyla Gazze'deki gazetecileri öldürmesi de oldukça öfkelendiriyor bizi.
that been like bombing and killing and targeting the Palestinian journalists in Gaza were bringing, on the other hand,
Diğer taraftan da aslında iğrenç bir şekilde bazı gazeteciler de bu kişilerle işbirliği yaparak bu aslında bir nevi suç işleyen askerlerin yanında yer alabiliyorlar ki bu kişiler bildiğiniz gibi bizim Filistinli vatandaşlarımızın evlerini yakıyorlar, onların yerine başka kişileri yerleştirmek istiyorlar, yerlerinden ediyorlar bu insanları ve tüm bu olaylara rağmen bazı sahte raporlar oluşturan ve bu raporları da yine yayınlayan gazeteciler var.
journalists who in a disgusting way accepted to go in these occupation military jeeps and to be accompanied to go to Gaza with these criminal soldiers that were filming themselves, killing Palestinians and burning their homes and displacing them, were bringing journalists and telling them, showing them what's really happening, making fake reports. And these journalists would publish this report and serving the genocide and serving the terrorists that were
Bu gazeteciler hem teröristlere hem de soykırım işleyen bir gruba hizmet ediyor.
Ve bu tabii ki beni çok öfkelendiriyor.
Genocide. Unfortunately, Israel for a long time, since the beginning of the occupation, have fighted the truth and want to kill and hide the truth by going after Palestinian journalists, also international journalists who would come and speak about the truth and document what's really going on.
Yıllardır aslında İsrail çok uzun süredir hakikatle savaşıyor ve hakikati saklamaya çalışıyor. Filistinli gazetecileri ve uluslararası gazetecileri engelleyerek, onları hedef alarak, uluslararası gazeteciler de Filistin'de olup biteni anlatabilmek için gelip bağımsız bir şekilde orada görev yapmak istiyorlar ama onları engelliyor İsrail.
For that, international journalists who want to go independently in Gaza were blocked and still blocked.
Bir taraftan vize verilmiyor ya da erişim hakkı engelleniyor bu kişilerin ya da yaptıkları çekimleri kendi kitlelerine, diğer insanlara göstermeleri engelleniyor, yasaklar uygulanıyor ve burada öldürülen gazeteci sayısına baktığımızda Gazze'de öldürülen gazeteciler oldukça fazla.
A lot of journalists can't have visa and access to film and to show their audience and the people around the world what's going on. In the West Bank, where I live, Israel also killed journalists. The number that they killed in Gaza 3 years ago, when they were invading Palestinian refugee camps in the north of the West Bank.
3 yıl önce yine Batı Şeria'da ve mülteci kamplarında çok fazla katliam yapıldığını biliyoruz ve bu son 2 yılda çok fazla bir şekilde artmış durumda.
In 2022, they assassinated the bravest journalist, Shireen Abu Akleh.
Sistematik bir politika uyguluyor bu anlamda İsrail.
Also, other systematically policies that Israel
Bize Filistin halkına karşı yaptığı uygulamalar herkesçe biliniyor.
taking and measuring against us as a Palestinian people. For example,
Onları, Filistinlileri hiçbir gerekçesi olmadan ya da herhangi bir mahkeme sürecinden geçmeden hapse atıyor.
jailing, put Palestinian people in jail with no trials, with no judgments even. And many of these Palestinians are journalists who their crime being in jail, only filming and being journalists and speaking about the truth, fighting the truth have been, as I said, long time a policy by the Israeli occupation forces.
Herhangi bir suçu olmayan kişiler bunlar. Yalnızca bir çekim yapmak mesela hapse atılan bazı gazetecilerin suçu ve dediğim gibi İsrail işgal kuvvetleri çok uzun süredir hakikate savaş açmış durumda. Ana akım medya da her zaman hakikatin manipülasyonu yoluyla ve yalan rapor ya da haberlerin yayınlanması yoluyla onların amacına hizmet ediyor.
And unfortunately, the Western mainstream media have served and always manipulating the truth and publishing fake reports. For that, as Palestinian people, as a young man here, I grow up and angry in this situation and take my camera to start filming the reality around me, what's happening, the daily life, what's going on, the home demolitions, the settlers' attacks, the expansion of Israeli settlements, the invasion of Israeli occupation forces at our homes, arresting my father, arresting myself, my friend, arresting activists who would come and stay in solidarity with us.
Ben genç bir adam, orada büyümüş yetişmiş bir adam olarak buna çok öfkeleniyorum. Çevremde olup biteni, günlük hayatta yaşananları göstermek istiyorum. Yaşanan saldırıları, evlerin nasıl yıkıldığını ve yerleşim alanlarındaki işgal kuvvetlerinin yaptıklarını, benim evime gelip benim babamı, arkadaşımı, hatta beni tutukladıklarını ya da dayanışma göstermek için bizimle kalmak üzere gelen arkadaşımın yaşadıklarını göstermek, anlatmak istiyorum ve bu engelleniyor.
In this way of fighting
Hakikat ile savaşıyorlar söylediğim gibi. Ve ben çekim yapmaya devam edebilmek için, kendi hikayemi anlatabilmek için ihtiyacım olan gücü de sizlerden, bu gibi etkinliklerden alıyorum.
the truth and try to hide, I found the power that I need to continue film and talk about the truth and to continue tell the world my story. Thank you again for having me here.
Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.